Klima falan niye oğlum burada? Vantilatör var bir tane vantilatör. Kime yeter o vantilatör?
İşte bizi doğru çevirdiler abi.
Ne çevirseler ne olur ya, of.
Evet. <clears throat> Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldin. Çok bir şey oldu değil mi?
Yok böyle ciddi bu sıcaklarda böyle. Evet bu bilgisi bu sıcaklarda size vermek için buradayız. Mum gibi yanmak ne? Gavur yanıp o bilgileri size vermemiz inşallah karanlıkta kalsın diye sinir hastası oldum, bu sıcaklarda geldik.
Hayır.
Evet.
Of, ay dibimiz gölgedir şimdi ha.
Tamam evet vallahi dibimiz gök, keşke o gölgenin altında yatıp da o bilgileri ağzımıza düşse diye bekleyenler programımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün ne?
Bugünkü konumuz haklar.
Hak
Hak.
vardır, haklar.
Evet.
Herkesin hakkı vardır. Efendime söyleyeyim, senin hakların var mı?
Benim haklarım var.
Var, var hakların.
Senin hakların var mı?
Olmaz mı oğlum? Benim de haklarım var. Bu sokaktaki itin hakları var mı?
Var.
Onun da hakkı var oğlum. Çocukların var. Haklar vardır. Aa, haklar vardır diye vay vay vay. Benim hakkım var. Efendime söyleyeyim falan işte. Bunlar var mı? Onları konuşacağız, konuşacağız, konuşacağız.
Yok.
Evet.
Tabii, tabii.
Neymiş bu haklarımızı bir öğrenelim yani. Evet oğlum bu sıcaklarda çalışmama hakkımız var mı mesela?
Evet, tembellik hakkımız var mesela.
Oğlum tembellik hakkı bir. Oblomov bilir mi Oblomov?
O bu ne ya?
Oblomov oğlum, tembelliğin kitabını yazan adam işte.
Evet.
Rus. Tembelliğin kitabını yazan bir Oblomov var. Bir de oğlum işte şeyma Subaşı var. Fantrikon adalarında falan bile <laughs> diye böyle.
Evet. Tembellik hakkını en verimli kullanan insanlar.
Evet çok güzel. Ya inanılmaz yerler, siz de gelin falan diyor böyle. <laughs> Ha, millet de gerçi 7 milyar herkes tatil yapabilir diyor ki yani gerçekten 7 milyar olan da çok az kişi var artık.
Evet bu arada.
Neyse ki onlarla da <laughs> neyse ne. Evet, şeyma Subaşı veya Oblomov değilseniz bu sıcaklarında çalışmak mecburiyetindesiniz 3.30 paraya.
Tembellik.
Evet böyle bir hakkınız var ama kullanamıyorsunuz mesela.
Evet. Evet, bizim var ama evet başka.
Ha kartonlarda yatarım, şey gibi, itler gibi, aç köpekler gibi ölürüm oralarda derseniz o hakkınız da var.
Evet, doğru.
Evet mesela böyle bir hakkınız var, kullanabiliyor musunuz? Yiyorsa gibisine.
Bunun dışında en önemli insan haklarından biri nedir?
Ne oğlum bir sürü.
Yaşam hakkı.
Şükür evet yani doğduk, müsaade ederseniz bir yaşayacağız. Şu kodumun ömrünü bir noktaya getirip sonra fakirlikten zaten kanser manser bir şey oluruz. Bok gibi beslendiğimiz için, ondan sonra böyle olumsuz koşullarda çalıştığımız için ya iş kazasında öleceğiz ya kanserden öleceğiz falan filan ama o kadarcık da bir yaşam hakkımız var.
Evet. Evet, hiç kimse bir diğerinin yaşam hakkını engelleyemez değil mi? Yani kişi, kurum ya da devlet olabilir. Hiç önemli değil, engelleyemez.
Bir zahmet diyelim ama işte maalesef, maalesef, maalesef.
Evet.
Peki sadece bizim mi yaşam hakkımız var oğlum?
Hayır.
Kuşların yaşam hakkı yok mu?
Evet, bütün canlıların yaşam hakkı var.
Köpeklerin yaşam hakkı yok mu? Kedilerin, böceklerin falan filan var mı?
Var. Var.
Onlar kullanabiliyor mu? Bu küçük hakkı bile kullanamıyorlar oğlum, işte hak böyle bir şeydir.
Evet.
Bak bunu öğrendiniz. Hakkınız vardır ama onu kullanamıyor, yani onu bilemeyiz.
Kullanamayabilirsiniz, evet, bazı özel durumlar sebebiyle.
Burası yalan dünya. Bu dünyanın düzeninde kullanabilir misiniz?
Evet.
Göreceğiz. Evet.
Mesela bir diğeri kişinin özgürlüğü ve güvenliği hakkı var.
Nasılmış mesela?
Yani hiç kimse keyfi şekilde
Evet.
evet.
Keyfi şekilde.
Şekilde tutuklanamaz.
Tabii canım, yasalar var kardeşim.
Gözaltına alınamaz, işte hürriyetinden alıkonulamaz.
Yasalar var. Var, o yasaların belirlediği çerçevede suçlar işlerseniz tabii ki falan ama o suç işlemezseniz kimse sizi keyfi tutuklamaz.
Evet, tutuklayamaz. Evet.
<laughs> Falan. Evet, öbürü neydi?
Şey var, özel hayatın gizliliği ve mahremiyet var.
Oğlum o zaten bu şeyle beraber bitmedi mi? Bu en son ne bir Coldplay konseri miydi neydi?
Ha evet, Coldplay konserinde ifşa olan.
Oğlum bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Metresiyle mi yakalandıydı?
Hayır, yani beraber çalıştığı biriyle bir ilişkisi olan bir CEO ifşa oldular. İşte sonra da çok fazla marka falan onları aldı, reklam yaptı falan, kötü kötü şeyler yaptılar ona.
Oğlum mesela şeytan avukatını oynuyorum burada mesela.
Evet, hadi.
Oldu da oldu, ben seni öptüm. Bir yerde öptüm kamuya.
Evet. Kimse karışamaz.
Karışabilir mi oğlum?
Hayır.
Öyle karışabilirler mi yani? Ona göre öpeceğim, öpmeyeceğim.
Hayır, şöyle yani inşallah öpme de şey farz misal biz tamam, biz mesela
Farz-ı misal, farz-ı misal, farz-ı misal. Ben seni öptüm. Öptüm oğlum, içimden geldi, seni öptüm. Bunu kime ne mi diyecek? Herkes bizi böyle ifşalayacak mı yani?
evet işte maalesef öyle olabiliyor. İşte o da aslında suç. Yani bizim bir mahremiyet hakkımız var ya.
İstersen ben Nihat öperim.
Evet.
Öpmem de, istesem de öperim. Öpmem de yani.
Sen bir bayağı
Öpmem oğlum, öpmem de, istesem de öperim.
evet.
Sinirlendim.
Evet.
Ver bir dudak. <laughs> Ne demek, evet. Tamam. Oğlum böyle şey mi olur neyse ne, insanların yaptığı şeyleri. Kendinize gelin.
Evet.
Evet.
Evet. O zaman evet, mülkiyet hakkımız var.
Ha, şimdi çocuklar bu mülkiyeti size anlatmıştık bir çerçeve bilmem ne.
Evet.
Şimdi mülk edinme hakkımız, anayasal hakkımız bizim var.
Evet, bireylerin evet, mal mülk.
Ama şimdi çocuklar böyle bakın her şey benim mülk edinme hakkım var. Var. Mesela kim de der ki mesela işte ben de zeytinliğim var diyebilir.
Evet.
Ya, belli olmaz oğlum, o zeytinlik elinizden gidebilir.
Evet.
Ya benim mülkiyet hakkım var. Benim bu kendi mülküme zeytin ektim diyebilir.
Sonra yarın başka biri gelip yok orada onun senin mülkünün altında benim mülküm var.
Diyebilir. Alttaki mülkü üste çıkarıp senin zeytinliğini sökebilirim de diyebilir.
Evet.
Yani çocuklar burada bir ders olsun diyoruz. Öyle hakkım var, hukukum var, fucking adalet gibi bir şey oldu yani. Evet.
Evet.
Güzel.
Çok geniş girmiştik bu konuya. Barınma hakkı vardı.
Girelim girelim. Oğlum evet yani.
Öğrenci evlerinden kartonlara.
Hepsini yaptık. Bir kafamızda bir dam olsun en azından falan dedik.
Evet.
Ama gerçekten zor bir hak. Zor bir hak. Gerçekten bu hakkı kullanmak her baba yiğidin harcı değil oğlum.
Evet.
Her baba yiğidin harcı değil. İşte oğlum artık şey de yapacağız. Yani şeyde de barınamayabilirsin. Yani sokaklarda da seni yatırmayabilirler.
Neydi? Evet.
Yani ve böyle bağda bahçede de yatamayabilirsin. Oğlum o hakkınıza sahip çıkın. Bari it gibi yaşama yani sokaklarda yatma hakkınıza sahip çıkın.
Şey var. İfade özgürlüğü.
Ha, buna girelim oğlum, buna.
Evet.
İfade özgürlüğü bize anayasamızın verdiği herkesin kendi ifade özgürlüğü hakları var mı?
Evet, bireylerin işte düşünceye ve görüşlerini serbestçe dile getirme, yayma hakkı.
Şimdi çocuklar şimdi zamanla her şeyler değişebilir. İfade özgürlüğü, şimdi mesela onu ifade özgürlüğü demeyelim mesela. Şey deseniz de canı sıkılmasın. Artık bizim ima etme özgürlüğümüz var. İma özgürlüğümüz var oğlum.
Evet.
Tamam ifade özgürlüğü olur olmaz onlar öne ama ima edebiliriz.
Evet. Bir şeyi başka bir şey üzerine anlatabiliyoruz.
Evet. Mesela sor bakayım bana memleketin hali nasıl falan diye.
Peki memleketin gidişatını nasıl buluyorsun?
Of işte oğlum. Yeah. Bak mesela ima ettim. Ben ifade ima ettim oğlum anlayana.
Ne ima? Ben anlamadım.
Oğlum Cem Yılmaz bile bu Fatih Altaylı'da ima etmek için 4 saat konuştuk <laughs> adam ifade. Artık ifade dönemi bitti çocuklar. İma edebilirsiniz.
Evet. O da bir haktır.
Mesela yani işte bu memleketin hali nasıl?
Mesela aşırı överek de.
Çok güzel ya. <laughs> Aşırı güzel, aşırı güzel. Maşallah bolluk bereket içindeyiz. Oo, güllük gülistan. Bak ima bak. Çok güzel ya.
Evet. Ben çok yapamadım da.
Bakın bu öğrenin çocuklar.
Onu ben yapamam. Nasıl yapıyorsun onu?
İfade yap bakayım bir.
Bak.
İşte bu oğlum artık sen de kendini ifade edemesen bile ima edebiliyorsun.
Oldu mu? İma edebilirim.
Evet.
Evet.
Güzel ima etme hakkınız var. Çocuklar en azından bir hakkınız kalır. Bir hakkınız gidebilir, öbür hakkınız baki kalır falan filan.
Evet. Çalışma hakkı var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. Evet, hepimizin çalışma hakkı var. Yani iş,
Sağlıklı, dengeli bir çevrede çalışma, iş bulma.
çalışma, iş bulma hakkımız var. İşte, vay efendim diyor ki ben işsizim. Oğlum sen de ki git bir ihaleye katıl. O hakkın var ya, ben çalışmak istiyorum, bu ihaleye ben alayım, ben burada böyle katılabilir.
Evet. Evet, doğru.
Yani ben efendim efendim diyebilir mesela, şey diyebilir. İşte mesela asgari ücret veremiyor. O 23 bin liraydı oğlum işte 15 bin liraydı çalışma hakkınız var. Bu hakkınız sabit, buna sahip çıkın yani.
Evet, haklarımıza sıkı sıkıya sarılmalıyız.
Yani tabii oğlum yani 20 bin liraya bir ay köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşamasanız da hakkınız var. Hakkımı kullandım dedim, ben çalışma hakkımı kullandım, böyle köpek gibi bir yaşam hakkımı kullandım gibisine.
Evet. Eğitim hakkı var.
Eğitim.
Herkesin eşit şartlarda eğitilmesi, eğitim alabilmesini garanti ediyor.
Mesela bunun için neler var? Sınavlar. <laughs> Sınavlarımız var.
Evet, herkese eşit sınavlarımız var. O sınavlardan başarılı olursanız güzel, müthiş, yetkin, donanımlı devlet okullarında bedava okuma.
Eğitim alabiliyorsun.
Yani iyi ki sınav var oğlum. Sınav olmasa ne olurdu? Bakın iyi ki sınav var.
Ne olurdu?
Sınav olmasa vay işte bu benim oğlan, o gelsin bilmem ne yapsın falan filan yapsın falan filan. Efendime söyleyeyim böyle hak etmiş çalışmış öğrenciler yerine efendim hak etmemiş bilmem ne yapmış tanıdığı sayesinde falan filan olabilirdi.
Evet.
İyi ki sınav var oğlum.
Ama öyle onun yerine eşit.
Sınav var ki herkes hakkıyla şey yapıyor bilmem ne.
Evet. Onun dışında en önemlilerinden biri seçme ve seçilme hakkımız var.
Evet. Bunu konuştuk. Bunu konuştuk.
Evet, bunu çok uzun konuştuk.
Mesela ben aday da olabilirsin. Sen mesela,
Mesela sende o potansiyel var.
oğlum mesela ben aday olabilirim.
Sen şu an parti kurabilirsin.
Parti kurabilirim, efendime söyleyeyim, aday olabilirim. Muhtarlıktan Cumhurbaşkanlığına kadar aday olabilirim.
Evet, çok geniş bir skalası var. Onun dışında kıyılardan, istediğin yerden denize girme hakkın var.
Oğlum deniz değil, mesela hava mesela hava. Şimdi hava, toprak, ateş, su, dört tane element var ya mesela.
Evet.
Hava. Ben buradan nefes alıyorum, hop kardeşim biz buranın ihalesini aldık, buradan nefes alamazsın diyorlar mı bize?
Hayır demiyorlar.
İçime çekiyorum. Şimdi deniz, istediğin yerde her vatandaş denize girebilir.
İstediği yerden denize girebilir.
Mesela oteller bütün kıyıları işgal etse de aralardan sızıp bilmem ne falan girme hakkınız var değil mi?
Evet, oradan öbür tarafa geçebilirsiniz.
Mücadele edebiliriz.
Evet, ya üstelik sadece bizim değil, herkesin,
Kim? Evet oğlum, hayvanlar.
işte onu diyorum, her canlının.
Fakat şöyle insanlar var mı mesela, hayvancık girip serinliyor.
Hı.
Ben burada rahatsız oluyorum falan deyip bilmem ne yapıp böyle, evet.
Evet, öyle sıkıntılı tiplerimiz var, evet. Bunun dışında kamusal alanlarda vakit geçirme hakkım var.
Hangi mesela?
İşte mesela meydanlar, parklar, bahçeler.
Oğlum her meydanda olmaz oğlum.
İşte bütün meydanlar olur abi, hakkım var.
Her meydanda olmaz oğlum, İşte oğlum bak her meydanda değil ben söyleyeyim. Neyse oğlum, evet.
Ya işte atıyorum bir ilçen var.
Ama şey mesela paran yok diyelim.
Evet.
Param yoksa oğlum işte ben bu memleketin bir evladıyım deyip gidip de böyle mesela nereye oturabilirsin?
İşte atıyorum bir meydan, park, bahçeye oturabilirsin.
Peki yağmur yağıyor diyelim.
Ha, işte belki bir ağacın altına sığınabilirsin.
Evet. Evet oğlum, bu memleket bizim.
Evet.
Bir sürü hakkımız varmış ya.
Tabii abi.
<laughs> Gerçekten ne güzel ya. Vallahi insan böyle bir bakınca şükrediyor. Ulan ne kadar güzel haklarımız, bir sürü haklarımız var böyle yani çok hiç olmayabilirdi gerçekten haklarımız, hukuklarımız var oğlum.
Hiç olmayabilirdi şu an. Tabii.
Adalet var, her şey yani var gerçekten.
Evet, masal mı diyelim?
Masal mı diyelim?
Evet.
Ne masalı?
İşte masal saati. Ling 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 ling.
Ling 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 ling. Vallahi masal saati. Güzel bir masal anlatalım o zaman. Epeydir sizler de özlemişsinizdir. Bir Nasreddin Hoca ve eşeği
Nasreddin Hoca.
Haklarını kullanıyor mu acaba?
Evet.
Evet. Bir varmış bir yokmuş efendim.
Yokmuş Akşehir'in göl kenarında yaşayan Hoca'yla.
Evet, Nasreddin Hoca eşya, ondan sonra köy halkı falan filan.
Evet.
Ya gene burada sıcak. Yani bir seyran spotu sanayi olmasa da o derece
Sıcak değil mi? Böyle artık Ağustos gelmiş, böyle iyice güneş tepeden vurmaya başlamış.
Evet. Afrika sıcakları gelmiş Akşehir'e.
Evet. Kubbe yapmış, basmış böyle hep.
Vay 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 vay, demiş ki ya eşya da terliyor, eşek gibi terliyor. Hocanın da kafada kavuk var ya, o kavuk çok terletiyor hocayı.
Evet, o da. Evet.
Ya bu şu modada bir geçse falan filan bilmem ne diye konuşurlarken eşya demiş ki ya göle girelim hocam demiş ya. Göle girelim serinleriz. Vallahi mi lan, vallahi vallahi, ha hadi lan deyip neşelenmişler.
Değil mi demiş.
Neşelenmişler, demiş ki senin şortun var mı demiş eşya. Eşek
Eşek de demiş ki benim şorta ihtiyacım yok.
ha evet demiş, benim şortum var mı demiş falan filan böyle kendisi. Tubanım var falan demiş. Bilmem, hazırlık yapmışlar. Ondan sonra gül oynayan.
Böyle piknik sepetlerini almışlar, sandviçlerini hazırlamışlar.
Evet.
Demişler ki hadi denize gidelim, göle gidelim.
Sandviç mi?
Ha?
Evet, sandviçlerin şaraplarını koymuşlar, üçgen peynirlerini koymuşlar.
Hayır yani.
Oğlum Fransız filmi mi anlatıyorsun?
Hayır yani hikayeleş.
Oğlum dürmeç, açık ekmeğin arasına dürmeç yapmışlar, bulgur pilavını dürmeç yapmışlar.
Tamam.
Dürmeçlerin azlıklarına koymuşlar, azlıklı piknik sepetiyle diyor bana ya.
Tamam.
Azlığıyla, sopasına taktığı azlığıyla, eşyayla beraber gölün kenarına gitmişler falan filan.
Evet. Evet.
Ondan sonra Nasreddin Hoca demiş ki ay vallahi soğuk mu moğuk mu demiş, böyle bakarken vallahi ben görüyorum. <laughs> Böyle çıkınca da yapıp falan ya yapma falan filan diye ke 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 diye böyle eğlenirken birdenbire
Yapıp böyle etrafa sular. Bir bakmışlar KELOĞLAN mı geliyor?
KELOĞLAN geliyor.
Evet. O da cüceyle birlikte.
Cücesiyle demiş ki ne yapıyorsun Nasreddin Hoca demiş.
Nasreddin Hoca demiş ki işte
Dur bir dakika, cücesi de ne yapıyorsun hoppidi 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 ne yapıyorsun? Hoppidi hoppidi hoppidi. Oğlum bunları canlandıralım.
<laughs> evet tamam.
Evet leş.
Nasreddin Hoca demiş ki ne yapalım demiş. Eşekten geldik işte denize giriyoruz.
Sen de cücenle mi geldin demiş.
Sen de cücenle birlikte mi geldin denize girmeye?
Evet evet. O da demiş ki hocam vallahi Atatürk'e giriyordum ben demiş. Şikayet etmişler demiş cücemi denize soktum diye.
Evet.
Bizi çıkardılar demiş. Allah Allah demiş. Ne
Cüceyi niye çıkarıyorsun? Hemen itiraz etseydin demiş.
demiş demeye kalmadan başka birileri gelmiş. Timur'un adamları.
Aa.
Ya Timur'un adamları gelmiş. Bu eşek kimin demiş.
Nasreddin Hoca tanımıyorum demiş.
Hayır Nasreddin Hoca eşek demiş ki kimin derken pardon demiş. Eşek gurur yapmış orada.
Sudan çıkıp.
Böyle, pardon kimin derken kimin falan yapmış. Sen gel bakalım eşek buraya demişler. Niye demişler benim hakkım var falan filan derken sen gel bakalım derken biraz da böyle itişmiş mitişmiş falan derken eşeğe böyle arkadan ters kelepçe götürmüşler.
Nasreddin Hoca peşinden.
Nasreddin Hoca da nereden peşinden aman ha aman ha demiş. Çok da peşinden gidememiş.
Evet. Aman keşke yapmasanız bunu.
Keşke meşke falan demiş bilmem ne demiş.
Cüceyi de mi almışlar o arada?
Yok cüce çıkmış, uyarı da çıkmış.
Ha.
Cüce itiraz etmemiş.
Evet, evet.
Cüce de demiş ki orada yo ben hemen böyle dongili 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 çıktım diye böyle dans etmiş.
Evet, hemen çıkmış evet.
Evet evet.
Ne olmuş eşeğe sonra?
Sonra işte bir üç ya nöbetçi savcılık bulamadıklarından falan 3 gün falan şeyde sıcaklarda kalmış içeride de. Dördüncü gün çıktı ya, bir şey olmadı.
Evet.
Hı hı.
Ne öğrendik biz masalda?
Oğlum denizler eşeklerindir.
Evet.
Eşekler ve cücelerindir denizler.
Evet. Timurların değildir.
Hayır, eşekten ne istiyorsun?
Hayır, cüce hemen çıkmasa cüceyi de mi alacaklar?
Ya cücede biraz karakter eksikliği var. Hemen böyle. Hayır ama eşek bak gururlu. Eşek ama gururlu.